Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynayacağız. Evet. Bir takipçimin attığı yorum üzerine Fall Guys oynayacağız bugün. O yorum atan kişi, bak senin için çekiyorum bunu. Yoksa çeker miydim bilmem. O zaman başlayalım. Hadi bundan başlayalım. Düş bakalım, düş düş düş. Aa, 10 kişi mi? Fall Guys'a güncelleme mi geldi? Ben 32-64 diye hatırlıyorum da. Neyse, bu başka herhalde mod. Maksimum 2 milyon oynama. Ha. Hızlıca. Hadi hızlı yüklen. Tamam, hoş geldim, hoş buldum ya. Tamam, Fall Guys'a geldik. Hadi başlayalım. Uzun zamandır oynamıyordum. O yorum atan kişi iyi ki yorum atmış. Yoksa oynamayı düşünmüyordum. Güzel oyun aslında ama benim dikkatimi daha çok Stumble Guys çekiyor. Ha, buradanmış. Tamam tamam, bas bas bas. Tuttum. Uyan Oğuz. Üçüncüyüz. Tamam, kolaydı. Aa, böyle uzun kafalar falan mı eklendi? Beğendim. Gir. Arkada bir kişi daha yok mu? Top 50. Ben top muyum? Ne diyorsun sen ya? Ayıp. Oyunda 9 kişi vardı. 9'u da hayatta. Böyle saçma bir şey olamaz. Ne çıktı? Digital Highway. Tamam. Kolaydır inşallah. Maksimum 20 kişiymiş. Ve 2 milyon 2 milyon 300 bin izlenme almış. Ay, oynanma almış. YouTube'a girince de bir değişiyor işler. İzlenme almış diyorsun falan. Şimdi şu köşeden hemen atlayalım. Şuradan da aynı. Şuradan da aynı. Adamın önüne geçtik. Bas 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 bas. Şu pembe şeye mi dikkat edeceğim ne?
Tırmanılmıyor galiba. Heh, tırmandım. Güzelmiş de ne gerek vardı böyle bir haritaya? Atlayalım. Ya abi benimki tırmanmıyor. Hay ya, R2 ile mi tırmanıyorduk? Girdik. Yay. Hadi lütfen bit. Birkaç kişi arkada kalsın. Galiba onlar da gelecek. Bu haritayı sevdim. Güzelmiş. Yeni galiba. Tamam, bir kişi eğlendi. 8 kişi kaldık. Bir tane daha öyle bir şey gelirse artık çıkacağım. Ha, en azından güzel gözüküyor. Evet, yani en azından güzel gözüküyor. Bu ne lan böyle balon gibi? Aa, top mu olabiliyoruz? Oha! Çok iyiymiş lan bu. Çok iyi bu. Oha! Çok sevdim lan bunu. Çok iyi. Ha, bu arada Valorant'ta oynayabilirim ileride isterseniz. Ama gerek yok. İsterseniz yani bir kerelik. İkinci olarak girdik. Ama güzeldi. İkinci olarak girmek de okey. Ama top olmak çok güzelmiş, sevdim. Eğlenceli. Top oluyorsun bildiğin. Ya hayır, arkada bir iki kişi kalması lazım ya. Ha, biri kalmış. Ama o da gidecek. Gidemeyebilir aslında. Ha, geldi geldi, tamam. Neyse, ben bu oyun modundan çıkıyorum. Bu biraz kötüymüş. Çık. Tamam. Heh, solo. Tamam. Az önce yanlış moda girmişiz.
Ha tamam, yüklendi. Thundra Run. Tamam, güzeldir inşallah. Hadi yüklen. Diğer oyuncuları mı? Ha tamam. Aa, internetim düşük. Ha, öndeyim. İnternetim o kadar berbat ki. Burası kaygan mı? Yok, değilmiş. Ucundan bir kayganlığı var gibi ama. Çekilin lan. Aa, çilek atıyorlar lan kafamıza. Tamam. Şimdi kafamıza göre dümdüz atlayacağız. Buradan da basalım. Aa. Hayır. Ya bu şey yüzünden bir ikinciliğe düştüm ya. Hatta daha da düşüğüne. Ha tamam. Kaçıncı olduğumuzu bilmiyorum ama güzel oldu. Bak ya abi, çok sinir bozucu. Ha. Tamam. Ortadan niye atlıyorsun? Heh, tamam, o kazandı. <laughs> Delireceğim, delireceğim. Tamam. Güzel güzel. Hadi abi ya, biraz hızlı.
Oha, adam neredeyse... Aa yine. Aa yes, tamam. Yeah. Aa, Sonic var lan köşede. Bekle. Ha, birbirimize bomba atıp suya düşürmeye çalışıyorduk, doğru. Bunu hatırlıyorum. Tamam. Şimdi ilk ben alacağım bombayı. Aa! Geri ver, geri ver bana duşum. Hayır, hayır. Böyle bir şans olamaz abi ya. Böyle bir şans olamaz abi. Play again ya. Böyle bir şans olabilir mi ya? Gördünüz. Değil mi? Gördünüz yani. Böyle bir şans olabilir mi ya? Bu arada ayın 16'sında Fortnite gelecek. Çünkü yeni Marvel sezonu geliyor. İnşallah bundan telif yemem. Her şeyden telif yiyebiliyorum çünkü. Ama para ödemiyorum yani. Etkisi yok, telifi geliyor daha çok. Bir ara bir tane Fortnite videosu çekmiştim. Engellenmişti. Neden bilmiyorum. Engellenmişti. Aa, bu kolay, tamam, bunu hatırlıyorum. İnşallah kolaydı. Tam da hatırlamıyorum ya. Kolay mıydı, zor muydu falan. İnşallah kolaydır ama. Hayır ya. Bu o hatırladığım map değilmiş. Bu zor. En başı beni bayağı zorlaştırıyor. Burası zor geliyor bana. Bu mavi şeye girince yapamıyorum.
Woo. Lan siz de bir yürüyün gidin. Wow. Şimdi o zaman ben buradan düğmelere basmadan geçeceğim. Ay kafam çarptı ya. Burası kolay. Ez. Kolay. Ya abi. Aşağıya mı atlayacağız? Lan. Buradan mı atlayacaktık? Ben buraya atlayacağımızı bilmiyorum ki. Fırlat. Gönder gelsin. Girdik. Tamam kolaydı. Ez. GG. Bam bara bam bam. Kolay. Ne varsa işte. Bazı adamlar çok aptal. Aa, bu iyi oynuyor bak. Bu da normal. Oldu. Geç. Seni sevdim. Bu ne abi? Bu nasıl karakter? Tamam. Tutun hadi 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 hadi. Tamam yaptım. Bakalım bakalım. Ay %20'ye girmişim oyunda. Wow. Bu video maksimum 30 dakika olacak bu arada. Uzatmak istemiyorum. Zaten bütün videolarım 30 dakika oluyor. Hadi artık hızlı yüklen abi. Hangisi ya? Hangisi? Söyle seç. Seç bir şey abi, bana fark etmez. Vallahi fark etmez. Ne seçtin? Bu mu? Bu ne ki? Ben bilmiyorum abi. Ben Fall Guys uzun zamandır oynamıyorum. Oo, galiba zorlu bir şey. Hayır ya, düşündüğüm gibi olmasın. Bu alttaki yer dönüyor ve bizi... Harbiden öyleymiş ya.
E tamam, o kadar zor değil aslında. Ne? Nasıl survive'lık lan? Ne ara kazandık? O kadar hızlı kişi mi öldü birkaç saniyede? Ne? He? Bir dakika bile olmadı başlayalı. Ha tamam, en sevdiğim, harika. Bunun altını daha iyi ama. Bu zaten Fall Guys ilk çıktığında vardı. Şimdi bu aşağıdaki yerler düşüyordu diye hatırlıyorum bir süre sonra. Şimdi şuradan. Aa, doğru, kareyle dive yapıyorduk. Ha tamam. Sadece zıplayacağım. Oha. Ya bana değmeseydiniz taktik yapmıştım abi. Hayır. Oha. Yok ya biz. Neyse. Oha abi ama ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi abi? Böyle bir şey var mı? Allah Allah. Oo, bu biraz... Aa, bunu hatırlıyorum, bu güzel. Tamam bu güzel. Ha, tamam, bu güzel, bu güzel. Harbiden güzel. Bunu hatırlıyorum, o kadar eski değilim. Aşağıya doğru dive mi yapacağız? Oo, hızlı başladık. Ya kaç santim ya? 59-90. Ya bir şey deneyeyim dedim, olmadı ya. Yukarıdan gidecektim. Ya hay. Neyse artık yukarıdayım en azından. Ya şimdi düştüm hemen ya. Hayır. Hayır. Ben böyle oyunun... Ya yorum atan kişi bak, senin için çekiyorum bunu vallahi. Bak vallahi senin için çekiyorum abi. Yoksa benim Fall Guys'la alakam yok. Oyunu senin için yükledim ben. Ben oynamıyorum ki, niye izliyorum adamları? O. Ne oluyor?
Ha, ben çıkayım. Zaten benim işim yok. Bir çıkalım, başka mod ne var? Bakalım. Aa, başka bir şey yokmuş. Bu arada gelen sesler için özür dilerim. Çünkü PlayStation'ı odamda değilim. Evin üst katında çıkıyorum yani. Aşağıdan ses gelebilir. Özür dilerim. Yukarıda da kapı yok zaten. Neyse. Tamam. Sonraki ölümümde videoyu bitiririm. Burada ölürsem video biter. Çoğunda biter yani. Sonraki ölümlerinden birinde işte. Aa, buraya girilmiyor. Sonraki ölümlerimden biri olursa... Hayır hayır, ben yeşile girecektim. Tamam. Arkadaşlar bu arada harbiden bu bölümde kaybedersem direkt video biter. Zaten bu son deneyişim. Oha. İyi oldu aslında. Şuraya girdim girdim girdim. Tamam. Uçur beni Scotty. Oh. Ya abi böyle bir şans var mı? Hadi. Tamam. Hadi lütfen aynısı olmasın. Oh tamam tamam tamam. Tutun. Bırak. Hayır. Aman be. Neyse şuradan kayarız. Ya şans abi ya, vallahi şans ya. He? Abi şans. Bu oyunda şans lazım. Bak. Böyle bir şans mı var? Kazandık ki. Tamam arkadaşlar. O zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.